Değerli arkadaşım merhabalar. Dersimize fonksiyonlarda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Fonksiyonun görüntü kümesi nedir? Fonksiyonda değer bulma nasıl yapılır arkadaşlar? Bunların üzerinde biraz konuşacağız. Hatırlarsanız zaten fonksiyon dersimizin daha ilk dersinde görüntü kümesinden bahsetmiştik. Şimdi biraz daha ne yapalım? Ee, tekrar etmiş olalım aslında. Ekstradan çok daha fazla söyleyeceğim bir şey yok. Mesela e, f fonksiyonu bakın A'dan B'ye gitmiş. Burada A neydi arkadaşlar? Tanım kümesi. B neydi? Değer kümesiydi. Değil mi? Şimdi fonksiyon olmanın şartlarını söyler misin bana? Videoyu durdur ve fonksiyon olmanın şartlarını söyle. Bak bunu söyleyebiliyor olman lazım. Bu fonksiyonlarla yaptığımız üçüncü ders. Bak onu söyleyeyim ben. Hani eğer bilmiyorsan bak külahları değişiriz. Şimdi bir kere fonksiyonun tanım ve değer kümesi olacaktı. Var mı? Var. Şimdi tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalmayacaktı. Dikkat ederseniz bakın hiçbir eleman boşta kalmamış. Tamam. Tanım kümesindeki bir tane elemandan kısaca iki tane ok çıkmayacaktı. O zaman arkadaşlar bakın bu bir fonksiyondu. Tamam mı? Fonksiyonları tekrar ettik. Şimdi arkadaşlar bakın. B burada değer kümesi mi? Evet. Peki e, burada okların ucuna bakıyorum. Hangi değerler alınmış? dört, beş, altı. İşte burada dört, beş, altı dediğimiz var ya, görüntü kümesi. yediye hocam hiçbir şey gitmemiş. Gitmesin, gitmeyebilir yani. Tamam mı? B kümesinin tamamı dört, beş, altı, yedinin hepsi değer kümesini oluşturuyor. Ama burada görüntü olarak yani okların ucuna baktığım zaman sadece dört, beş, altı elemanları alınmış. O zaman arkadaşlar buradaki dört, beş, altı görüntü kümesi olmuş oluyor. Dikkat ederseniz görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesi oluyor. Bunların eşit olduğu durumlarda vardır. Fonksiyon örten fonksiyondur. Daha sonradan geleceğiz onlara. O zaman ikisi birbirine eşittir diyebiliriz. G fonksiyonuna da bakalım şimdi. Arkadaşlar görüntülerde bakacak olursam bak B kümesi yine dört, beş, altı zaten değer kümesi olduğunu söyledik. Şimdi görüntülerine bakıyorum. Okların ucu hangi değere gitmiş? dört ve beşe gitmiş. Başka gitmiş mi? Gitmemiş arkadaşlar. Burada da yine G fonksiyonu. G A dediğim zaman bak görüntü kümesi. Bak sadece A dediğimiz tanım kümesi. Bak bu F fonksiyonu olduğundan F A bak bu görüntü kümesi. Dikkat edelim. A kümesi burada G fonksiyonunda tanım kümesi ama ben bunu G A dediğim zaman görüntü kümesi olmuş oluyor. Görüntü kümesi değer kümesinden neymiş? Küçükmüş arkadaşlar. Tamam. Alt kümesidir diyebiliriz. Fonksiyonlarda değer bulma. Mesela f fonksiyonu reelden reele gitsin. Ne demek bu? Tanım kümesi reel sayılardan oluşacak. Görüntü kümesi de reel sayılardan oluşacak. Yani sen tanım kümesine reel sayı verdiğinde sonuç olarak da reel sayı elde edebiliyor musun? Kısaca bu. Fx eşittir x artı beş için f bir nedir diye soracak olursak arkadaşlar x yerine bir yazarsam bir artı beşten ne gelecektir? altı gelecektir. Bakın şurayı hemen alttaki örnekle açıklamaya çalışayım. Daha açıklayıcı olacaktır. Şimdi fonksiyonumuzun bakın tanım ve görüntü kümesi yine verilmiş arkadaşlar.
Ne diyor? F üç x eksi iki eşittir dört x artı beş ise f on kaçtır diyor. Yani ben f'in içini ne yapmaya çalışıyorum? on yapmaya çalışıyorum. Bakın burada f'in içinde ne var arkadaşlar? üç x eksi iki var. Ben x'e hangi değeri verirsem on yapar. Yani şöyle hemen direkt görebiliyorsan hocam ben zaten x'e çat diye dört dediğim dört dersem üç çarpı dört on iki, on iki eksi ikiden on olur. Sağ tarafta da yine dört verirsem dört kere dört on altı, beş daha yirmi bir diye hemen böyle görebilirsin. Ama hocam ben böyle göremiyorum, biraz zorlanıyorum dersen o zaman bizim amacımız ne? üç x eksi ikinin on olmasını sağlamak. E buradan zaten yine x'i arkadaşlar dört olarak buluruz. Böyle de bulabiliriz. Hiç fark etmez. Tamam. Örneklerimize bakalım. Benden önce dene. A'dan B'ye tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiştir. A'dan B'ye tanımlı diyorsa burada A tanım kümesi, B de değer kümesi olacaktır. Şimdi g fonksiyonu arkadaşlar verilmiş bir de bize bu şekilde. Buna göre diyor ifadelerini bulunuz diyor. Bakın A kümesi tanım kümesiydi ama F A dediğimiz görüntü kümesi arkadaşlar. F fonksiyonunda görüntülere bakacağım. Hangi görüntüler alınmış? Sadece sıfır ve iki. O zaman ne olacak arkadaşlar? sıfır ve iki olacaktır. Bak değer kümesinden bahsetmiyoruz. F A dediğimiz görüntü kümesi. G A dediğimiz bak yine A tanım kümesi ama G A dediğim zaman G fonksiyonunun görüntü kümesi demektir. Görüntü kümesi neydi arkadaşlar? Bakın şu ikinci bileşenlerdi. Birinci bileşenler tanım kümesi, ikinci bileşenler de görüntü kümesiydi. Dolayısıyla G A fonksiyonu ne olacaktır? bir, üç ve dört olacaktır. Örnek ikiye bakalım şimdi. Gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları verilmiştir diyor. Buna göre bu toplam kaçtır diye soruluyor. Bakın f üçü bulabilmek için x gördüğüm yere üç yazacağım. X yerine üç yazarsam iki kere üç altı, altı eksi üçten üç gelecek. Burası üç. G ikiye bakalım. X yerine iki yazmam lazım. iki yazarsam iki artı dörtten bakın burası altı olacak. G eksi biri bulabilmek için de arkadaşlar x gördüğüm yere eksi bir yazarsam eksi bir artı dörtten üç gelecek. Bakın burası da ne oldu? üç oldu. Burası artı, burası eksi. üçler birbirini götürdü. Dolayısıyla cevabımızı altı olarak elde etmiş olduk. Örnek üçe bakıyoruz şimdi. F fonksiyonu bakın tanım ve değer kümesi verilmiş. A kümesi verilmiş. Tanım kümesi bir, iki, üçlerden oluşuyormuş. Fx eşittir iki x artı bir fonksiyonu veriliyor. Buna göre F A. Bak, F A dediğimiz zaman görüntü kümesi olduğunu zaten söylemiştik. Yani fonksiyon olmanın şartı neydi? Tanım kümesinde hiçbir eleman boşta kalmayacaktı. Bir elemandan da iki tane ok çıkmayacaktı. O zaman arkadaşlar tanım kümemiz bizim bir, iki, üç. İlk sırada A kümesi olduğu için tanım kümemiz bir, iki, üç. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? Hem biri hem iki hem de üçü fonksiyonda yerine yazacağım. Görüntü olarak bakalım ne çıkacak. X yerine bir yazarsam f bir ne olacaktır? iki çarpı bir artı birden üç olacak. X yerine iki yazıyorum. F iki eşittir iki çarpı iki artı birden beş gelecektir. F üç iki çarpı üç artı birden de yedi geldi. Ha, demek ki bak görüntülerimiz neymiş? Görüntü kümemiz yani F A kümemiz üç, beş ve yedi olmuş oldu. Hemen dörde bakıyorum.
Yine e, f fonksiyonu verilmiş A'dan B'ye, B kümesi arkadaşlar. Yani değer kümesi de beş, sekiz ve on iki olarak verilmiş. Fx fonksiyonu x artı üç olduğuna göre diyor f A eşittir B ise A kümesini bulunuz diyor. A kümesi dediğimiz şey bakın burada tanım kümesi. Tanım kümesi neydi arkadaşlar? X'lerden oluşuyor. Tamam mı? Tanım kümesi X'lerden oluşuyor. Görüntü kümesi F X'lerden oluşuyor. Buna dikkat edelim. Ben şimdi X'leri arıyorum. Şimdi bizim görüntü kümemiz bak şimdi F A ile B eşit değil mi? F A dediğimiz şey A'nın görüntü kümesi değil mi arkadaşlar? Evet. B dediğimiz değer kümesiydi. Görüntü kümesi ile değer kümesi birbirine eşitmiş. Yani bir değer e, değişti arkadaşlar. Örten fonksiyon. Tamam. O zaman görüntü kümemiz bakın F X'ler değil miydi? Bakın F X'lerin sonucu ne? X artı üç. Yani x artı üç dediğimiz arkadaşlar burada x artı üçü bir beşe eşitleyeceğiz. X artı üçü bir sekize eşitleyeceğiz. X artı üçü bir de on ikiye eşitleyeceğiz. Ben x'leri arıyordum. Bak x buradan iki geldi. X buradan beş geldi. X buradan dokuz geldi. Demek ki arkadaşlar A kümemiz iki, beş ve dokuzdan oluşuyormuş. iki, beş ve dokuzdan oluştu. beşe bakalım şimdi. F fonksiyonun tanım kümesi eksi bir, iki kapalı aralığından reel sayılara. Fx eşittir dört artı x fonksiyonu veriliyor. Buna göre f fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz diyor. F fonksiyonun görüntü kümesi. Görüntü kümesi dediğimiz ne arkadaşlar? Yani aslında fx'i arıyoruz. Tamam mı? Fx'in görüntü kümesini bulacağız şimdi. Şimdi bakın şuralar eksi bir ile iki kapalı aralığı x'ler değil miydi? Evet. O zaman x'ler demek ki eksi bir ile iki kapalı aralığındaymış. Ben ne arıyorum? Fx arıyorum. E, fx'in sonucu da dört artı x değil mi? Evet. dört, dört artı x olması için eşitsizliğin her tarafına ne ekleyeceğim arkadaşlar? dört ekleyeceğim. dört eklersem burası üç oldu. Burası x artı dört oldu. Burası da altı olmuş oldu arkadaşlar. X artı dört dediğimiz zaten fx fonksiyonuydu. Dolayısıyla üç ile altı kapalı aralığını e, aralığı olduğunu söyleyebiliriz. Hemen örnek altıya bakıyoruz. Gerçel sayılarda tanımlı fx fonksiyonu veriliyor. Buna göre diyor a değeri kaçtır diye soruluyor. f bir bulacak olursam arkadaşlar x gördüğüm yere ne yazacağım? bir yazacağım. X yerine bir yazarsam üç üzeri bir eksi birden üç üzeri sıfır gelecek. üç üzeri sıfır da nedir? birdir. Bakın bunun sonucunun bir olduğunu bulmuş olduk. F a artı biri arıyoruz. Dolayısıyla a gördüğüm yere de burada ne yapacağım? A yazacağım. Ve a, x gördüğüm yere a artı bir yazacağım. Dolayısıyla f a artı bir eşittir üç üzeri x gördüğüm yere a artı bir yazıyorum. Bir de eksi bir var. Eşittir. Bu toplam olmuş arkadaşlar. Bakın biri karşı tarafa attım. Dolayısıyla f a artı bir eşittir. Ne olmuş oldu? dokuz olmuş oldu. Değil mi?
E bu f a artı bir dediğim, bak şurada artı bir ile eksi bir birbirini götürdü. Ne arkadaşlar? üç üzeri a değil mi? üç üzeri a dokuz ise a değeri buradan iki olarak bulunur. Ki biz de zaten a'yı arıyoruz. Hemen yedinci örneğimize bakalım. Gerçel sayılarda tanımlı. Bak, gerçel sayılarda tanımlı demek ne demek arkadaşlar? F fonksiyonu reelden reel'e gidiyor. G fonksiyonu da aynı şekilde. G fonksiyonu da yine reelden reel'e gidiyor. Tamam. Fonksiyonları veriliyor. F dört, G, G üç ve F ikinin toplamı soruluyor. Bakın arkadaşlar, F dördü elde edebilmem için ilk fonksiyonda x yerine ne yazmam lazım? Eksi bir. E o zaman bak şurada da eksi bir yazarsam iki çarpı eksi birden eksi iki, eksi iki artı üçten de bakın burası bir geldi. G üçe bakalım. G üçü elde edebilmek için bak içerisinin üç olmasını istiyorum. X yerine ne yazarsam üç olur? Tabii ki bir. Tabii sağ tarafta da bir yazacağım. birin karesi artı birden de bakın burası iki gelecek. Arada toplama var. Bir daha toplama var. F ikiyi bulmak için arkadaşlar şurada içerisinde ne olması lazım? iki olması için x yerine eksi üç vermem lazım. Sağ tarafta da x yerine eksi üç verirsem iki çarpı eksi üçten eksi altı, eksi altı artı üçten de burası ne gelmiş oldu arkadaşlar? Eksi üç gelmiş oldu. Ben bir ile ikiyi toplarsam üç, üç eksi üçten de cevabımızı sıfır olarak bulmuş oluruz. Hemen sekizinci ve son örneğimizle devam edelim. F uygun şartlarda tanımlı bir fonksiyon olmak üzere diyor. İfadesi veriliyor. Buna göre f iki ile f üçün toplamı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar f iki soruluyor. Normalde buranın iki olması lazım. Ama buradan şimdi iki, e, iki olması için şöyle yaparız değil mi? X artı bir bölü x artı iki eşittir iki deriz. İçler dışlar çarpımı yaparız. iki x artı dört eşittir x artı bir derim. Buradan da x'i eksi üç olarak buluruz. Ve şu sağ tarafta da x yerine eksi üç yazıp arkadaşlar soruyu çözeriz. Benzer şekilde içerisine üç yapmak için de bu ifadeni iki değil de üç yazarım. X'i bulurum. Şu sağ tarafta da yerine yazarım. Buluruz değil mi? Ee, sabaha kadar vaktimiz olursa bunu yaparız. Ama şöyle görürsek, böyle de yapabilirsin yani tabii. Bu arada yapamazsın diye bir şey demiyorum. Ama şöyle görürsek arkadaşlar bak. F x artı bir bölü x artı iki. Eşitliğin sağ tarafında da bak. Şurası iki x artı iki. iki ortak parantezine aldığımı düşün. O zaman x artı bir bölü x artı iki gelmez mi? Evet. Bir de artı dördümüz var. Dikkat etmen gereken nokta şu. X artı bir bölü x artı iki. Burası da x artı bir bölü x artı iki. Bak ben bunun tamamına kocaman x demiş olsam o zaman burası da x olmayacak mı? Yani fx eşittir iki x artı dört gibi bir şey mi olacak arkadaşlar? Tamam, bak şimdi bu fonksiyonda f iki ve f üçü bulması daha kolay değil mi? X yerine iki yazarım. F iki eşittir iki çarpı iki artı dörtten ne gelir? sekiz gelir. F üçü bulmak için de x yerine üç yazarım. iki çarpı üç artı dörtten de on gelir. E ikisinin toplamı soruluyor. on ile sekizi toplarsak cevabımızı on sekiz olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.